Yeni bir videodan herkese selamlar. Uzun zamandan beri haber videosu gelmemişti. Güzel haberlerle karşınızdayım. Bu videoya sizlerden en az yedi yüz like bekliyorum canlar. Haydi videoya. Canlar, test sunucularına mükemmel etkinlikler geldi. Şimdi hızlı bir şekilde onlardan sizlere bahsedeceğim. Hemen etkinlik alanına girelim. Önemli bir kısım burası. All Star Festival etkinliği orijinal sunuculara geldiğinde bu görevi tamamlayarak yirmi promosyon elması, şu görevi tamamlayarak on beş ve şunu tamamlayarak yirmi olmak üzere toplamda elli beş promosyon elması alıyoruz. Bunu on altı gün boyunca aldığımızda sekiz yüz seksen promosyon elması veriyordu Mobile Legends oyunu ama yedi yüz yetmiş promosyon elmasına düşürebilirmiş. Ve ben sizlere şunu söylemiştim. Buradan tamamen ücretsiz yedi yüz yetmiş ya da sekiz yüz seksen promosyon elması topladıktan sonra ücretli toplayabileceğimiz promosyon elmasları da gelecekti ki geldi arkadaşlar. Hemen Ejder İblisi Premium tedariğine giriyorum. Oyunumuza part bir part iki şeklinde gelecek bu premium tedarik. Bakın elli burada var, yetmiş burada var, yüz yirmi ediyor. Şöyle iki yüz, şöyle üç yüz ve buradan da beş yüz alıyoruz. Toplamda sekiz yüz promosyon elması da buradan alacağız. Yani ikisini topladığımız zaman bin beş yüz bin altı yüz arası promosyon elması etkinlikten almış olacağız. Belki Mobile Legends oyunu farklı etkinlikleri getirerek yine bizlere promosyon elması verebilirmiş. Bilginiz olsun. Şimdi buradan promosyon elmaslarımızı toplayalım ve etkinlikte nasıl kullanacağımızı sizlere göstereyim. Şöyle hepsini al diyelim, hatta uğraştırmayayım sizleri. on sekiz bilet part bir premium tedarikten on sekiz bilet, part iki premium tedarikten on sekiz, toplamda otuz altı bileti premium tedarikten alacağız. Geçtiğimiz videolarda söylediğim gibi birçok bilet toplayacağımız farklı etkinlikler de gelecek. O yüzden buradaki Moskov'un kostümünü alacağımız Ejder İblisi etkinliği bizler için bayağı bir karlı olacak diyebilirim. Hemen şöyle on x'le başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Of, hep olan şeyleri verdi ya. Böyle bir şey olamaz. Onayla diyorum. Animasyonu atlamadan bir on x daha basacağım görmeniz için. Elmas harcansın. Sizin için değer canlar. Şöyle bir çevirelim. Ne verdi? Bruno'nun edit kostümü sanırım bu. Tamam diyelim. Diğer kostümler de parçaya dönüştü. Onayla dediğim zaman üç yüz yetmiş yedi puanım oldu. Şuradaki ödülleri de toplamaya devam ediyorum. Hatta benim burada daha çok puanım vardı arkadaşlar. Onları kullandım ben. Bilginiz olsun. Ve alt tarafa baktığınız zaman dilek puanım altı yüz otuz dokuz olmuş. Burada çevirme yaptığım zaman şu kostümlerden birini çıkartabilirim. Hatta sizin şu anda aç aç dediğinizi duyar gibi oldum. O yüzden bu kutuyu açıyorum arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne gelecek. Hem de bu ekranı görmüş olursunuz. Abi çok güzel yapmışlar lan.
Yani böyle dandik bir şey verecek ama ne verdi? Lightborn kostümü verdi Fanny'nin. Bence çok iyi arkadaşlar. Onayla dedim. O da bende varmış. Dedim ya size, olan kostümü de atma ihtimali var. Sağlık olsun canlar. Sıkıntı yok. Kapatıyorum. dört yüz seksen yedi puanım var. Bu puanları biriktirip de etkinlik mağazasına geldiğimiz zaman buradan Enverse, Stun, Moskov kostümü, birçok kostümü alabiliyorum. Şu an istesem alırım ki alacağım ya. Şu Lunox'un kostümünü alayım arkadaşlar. Attack on Titan etkinliği burada da varmış canlar. Hemen premium tedarik kısmına gelip şöyle bir toplayalım. Bakalım belki atar ya. Test sunucusunda belki atar. Dur bakalım. Vermesi yok mu bir kostüm? Vermedi. Bir daha çevir. Son çevirme. Verirsen ver. Hadi lan. Aga be. Dedim ya canlar, etkinlikler bitmiyor. Birçok etkinlik var. Şimdi parlayan yıldız etkinliğinin premium tedariğini görüyorsunuz. Burada da birçok bilet topluyoruz. Oyuna giriş yaparak bir bilet, herhangi bir miktarda elmas yükleyerek dört bilet, yüz elmas yükleyerek altı bilet, iki yüz elli elmas yükleyerek sekiz bilet, beş yüz elmas yükleyerek on bilet alıyoruz. Hepsini topla dediğim zaman da totalde yirmi dokuz bileti alıp etkinlikte kullanabiliyoruz. Hemen yapalım abi. Şöyle bir geldik. Hatta bu kısımda Vexena'nın ekranda görmüş olduğunuz bu kostümü olacak canlar. Güzel bir kostüm olacak. dokuz bin sekiz yüz elmas değerinde. Legend'in bir tık altı. Şimdi topladığım biletlerle birlikte burada çekiliş yapacağım. Hemen şöyle bir on x'i basalım. Yani Vexena'nın kostümünü bu çevirmelerden de alabilirsiniz. Şansınız varsa. Tamam. Bir on daha basacağım. Bakalım ne verecek. Hadi oğlum. Oo, spesyal miydi bu? Spesyal sanırım. Spesyal bir kostüm aldık. Bir bilet daha aldık. Bir onlu daha basabileceğim. Hemen şöyle basalım. Güzel bir şey ver lan. Bir bilet daha aldık. Şöyle kapatayım. Bunu da kullanalım. Ne vereceksin? Tamam. Bakın alt tarafta sandığı yükselttim. Rastgele özel kostüm, yani spesyal kostüm sandığıydı. Bunu da aldık. Çevirmelere devam ettikçe alttaki sandıkları yükseltip epik ve çark epik kostümlerin olduğu sandıkları açıp bu şekilde de faydalanabilirsiniz. Hatta şu indirimi de yapalım canlar. Bir de All Star etkinliği ile ilgili bir şey göstermek istiyorum size. Şu sağ üst taraftaki ikona tıkladığınız zaman bizi buraya atıyor. Bakın burada görevler açılmış, koyu renkteydi ve şurası çok değişik arkadaşlar. Tıkladığım zaman buraya geliyorum. Mobile Legends oyununun belirttiği tarihlerde tüm kahramanlara ücretsiz erişiminiz olacak. Bunun yanı sıra yıldız koruması, İki kişilik takım veya üzeri oluşturduğunuz zaman yıldız koruma kartı alacaksınız. Ve bu görevi üç kez yapabileceksiniz. üç maçta. Ve sağ tarafa da baktığımız zaman takımca girip üçlü yıldız yükseltme puanı kazan. Yani yıldızınız bir ise burada kazandıklarınızla birlikte kullandığınızda üç yıldız birden ekliyor, dört oluyor. Dedim ya canlar, Mobile Legends oyunu All Star etkinliğini bomba gibi getiriyor. Etkinlikleri say say bitmez. Birçok etkinlik olacak. O yüzden bu dönemlerde aktif olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Evet canlar, şimdi de etkinlik alanında amansız katilin çağrısı etkinliği var. Burada birkaç hesaba girip kostümleri bakalım erkenden çıkartabilecek miyiz? Benim birazcık şansım vardır ama bilmiyorum. Deneme kartı geldi. Bir de şurayı deneyelim. on elmas karşılığında. Sihir tozu, tamam. Şurayı deneyelim abi. kırk elmas. Şu an elli elmas harcadık. Alamadık. yüz yirmi elmas olacak. Yine alamadık. Şöyle iki yüz yirmi elmas olacak. Yine alamadık. Şöyle üç yüz elli falan olacak. Yine alamadık. beş yüz küsür olacak arkadaşlar. Ver lan sondan bir önce. Yine vermeyecek. Uf. Oy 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 oy. Şu an bir spesiyel kostüm maliyetine kadar yedi yüz elmas diyelim mi? Şu an yedi yüz elması bayıldık resmen arkadaşlar kostüm için. Olsun. Etkinlik kostümü, süre sınırlı bir kostüm. Değer, güzel de bir kostüm. Şimdi de Batuhan kardeşimin hesabındayım. Bakalım Batuhan'da neler yapacağız. Bana yedi yüz küsür elmasa mal olan kostüm acaba Batu'ya hemen gelir mi? Sıfır elmasla başladık. Şöyle bir on elmas verelim. Tamam. Şöyle bir elli elmas yapalım bunu. Tamam. Batu diyeceğin yer varsa de. Söyle Batu.
Sol üst.
Sol üst. Aga be. Asya sen söyle bir yer.
Üç.
Şurası mı?
Evet.
Tamam. yüz otuz beş. Uuu, Esra sen söyle.
İkinci olsun.
Aha geldi. Neyse Batu. <laughs> beş yüz küsüre yine kurtardık arkadaşlar. Şimdi de Girl Power hesabımdayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız arkadaşlar. Erkenden çıkar mı? Şimdi ben burayı seçiyorum. Bakalım kim daha şanslı. Asya sen söyle hangisi?
Dört üstten.
Tamam, dört numara. Tamam. Batuhan söyle kardeşim.
Üç. Yukarıda.
üç numara.
Esra bunu da bil de döveyim kendim. Hadi Esra.
İki. Yine aynı yer.
İki mi?
Evet.
Yok, yemedi.
Çıkmadı.
Bence, bence şuradadır ya. Yine değil. Hadi Asya.
Bir.
Bir numara. Aha, bildi. Güzel. Güzel.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bunda en azından çok fazla masrafa girmedik. Şimdi de Asya'nın hesabındayım. Bakalım Asya şanslı çıkacak mı? Hemen gelelim. Bir tane çevirmişti on elmasa. Ben şansımı şuradan kullanacağım. Çıkmadı. Asya sen söyle hangisi?
Bir.
Bir numara.
Üstten.
Esra söyle.
Sol alt abi.
Batuhan hadi oğlum.
Ortası. İki.
Şimdi sıra bende. Neresi? Bence şurada ya. Çok uçuk bir yerde. İnanmıyorum. Asya söyle.
Ee, sağ bir.
Hadi bakalım. Evet. Sondan bir önce geldi. Hayırlı olsun Asya.
Teşekkür ederim.
Şimdi de Esra'nın hesabındayız. Bakalım Esra'da şansımız nasıl olacak? Hemen ben şuradan bir başlayayım abi. Tamam. Esra sen söyle neresi?
Onun yanını aç abi.
Tamam. Anan avradını. <laughs> Çok, çok erken geldi arkadaşlar. Yani o kadar hesaba girdik. En şanslı Esra çıktı. doksan elmasa kostümü aldık. Esra'ya hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi de test sunucusundaki hesabımdayım. Bakalım amansız katili kaç elmasa alacağız. Bir deneyelim. Şimdi ilk olarak kendim deniyorum. Tamam. Asya sen söyle hemen.
Sağdan bir.
Bakalım. Tamam. Esra söyle.
Üst üç abi.
Batu hadi oğlum.
Sol bir.
Bakalım. Bence bu olsa olsa şurada olur. Oh be, bir kere de ben bileyim abi, bu ne ya? Erkenden aldık kostümü. Arkadaşlar biliyorsunuz oyunumuzun mağaza kısmında öne çıkanlara tıklayayım, paketler var. Bunları şimdi alacağım. Birçok kişi yazmış bu paketler ne oluyor diye, almak faydalı mı? Canlı canlı sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman paketin içeriğinde altı yüz şafak kristali, aşinalık şekeri ve cennet adası veriyor. Normalde bir cennet adasını almak bu fiyata denk geliyor. Biz şimdi aldık. Bakın şimdi kullan diyorum. Karşılığında bu ödülleri aldım. Almak kesinlikle karlı. Hemen bir paket daha var. Buna bakalım. doksan dokuz elmas karşılığında. Bunu da alıyorum.
Şimdi kullan dediğim zaman bakın doksan dokuz elmasa neredeyse ilk katı şafak kristali, nadir kostüm parçası ve popülerlik eşyası aldım. Bu da faydalı bir sandık. Burada bir de elli elmasa kostüm alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir sandık. Yani bunları kaçırmayın, gerçekten sizler için karlı ve faydalı olacaktır. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Esmeralda kahramanı için normal bir kostüm gelecek ve yanında da renklendirmesi olacak. Yani bu iki kostümü etkinlik bize ücretsiz bir şekilde verecek. Mobile Legends oyunu bu durumun aynısını Melissa kahramanı için de yaptı. Melissa kahramanına Sparklı ışık çubuklarını topladığımız etkinlik vardı ya. Geçmiş videoları izlemişsinizdir muhakkak. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Sparklı ışık çubuklarını topladığımız alana Melissa'nın hem normal kostümünü koyacak hem de renklendirmesini koyacakmış. Bunun da haberini sizlere vermek istedim. Yu Zhong kahramanının revampını soran birçok abonem olmuştu. O konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Sol tarafta Yu Zhong'un şu anki orijinal sunucularda olduğu halini görüyorsunuz. Sağ tarafta yakın zamanda gelecek olan revampın detaylarını görüyorsunuz. Yu Zhong'un normal hali bu şekilde olacak. Tabii ki bu durum kahramanın bütün kostümleri için geçerli olacak. Onlarla ilgili düzenlemeler de yapacak Mobile Legends oyunu, bilginiz olsun. All Star beş yüz on beş etkinliği, on bir on bir etkinliği, bu tarz etkinliklerde birçoğunuz o bir elmasın kıymetini anlıyorsunuz arkadaşlar. E, birçok kişi de yükleyemiyor. Mobile Legends oyununa ekranda görmüş olduğunuz şekilde, yani on bin savaş puanı S P karşılığında, iki bin bilet karşılığında, bin sihir tozu karşılığında, kahraman parçası karşılığında bir elmas vermesi için böyle bir atak yapıldı. Yani Asya taraflarında belki Mobile Legends oyunu buna benzer bir etkinlik getirebilirmiş. Bence getirmez ama getirse güzel olur. Bizler için değerli olan o bir elmas yükleme yapmadan direkt oyun içinden bu şekilde alabiliriz. Hatta M L B B oyununa elimizde fazlalık bulunan sihir tozları, S P'ler, biletler ve birçok eşya, kullanamadığımız o eşyaları güç kristali alanından takas değil de böyle o kadar emek veriyoruz, birikiyor filan, bunları bari elmasla takas edelim diye anketler, formlar oluşturuluyormuş. Böyle bir şey gelmesi bana çok uçuk geldi ama gelirse de mükemmel olur. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin, tek tek okuyup cevaplayacağım. Canlar, parti kutusu, sürpriz kutusu etkinliği yirmi dört Şubat'ta geliyor. yirmi dört Şubat'ta geldikten sonra Mart ayının ikisinde premium tedariği gelecek. Oyuna giriş yaparak iki yüz elli elmas yükleyerek harcayarak görevleri tamamlayıp elde ettiğimiz kar tanelerini altta görmüş olduğunuz takas alanına gelip takas edeceğiz. İki gelişmiş bilet, bir normal bilet alarak etkinlikte çekilişleri yapıp en güzel kostümleri çıkartmaya çalışacağız. Evet canlar, biliyorsunuz Mart ayının yıldız Kostümü Xia kahramanına gelecek. Bu normal hali ve ekranda görmüş olduğunuz iki hali de renklendirme halleri olacak arkadaşlar. Ve yıldız üyelikle birlikte alacağımız diğer iz sandık efektleri bu şekilde olacak. Diğer detayları da gösterelim hızlı bir şekilde. Ve alt tarafta da görüyorsunuz arkadaşlar. yüz elmas karşılığında bu kostümü alacağız. Xia'nın yıldız üyelik kostümü bence Mobile Legends oyununa gelen en kaliteli yıldız üyeliklerden bir tanesi. Efektleri o kadar muazzam ki anlatamam. Bu da kill bildirim efekti. O da çok süper. Kesinlikle ve kesinlikle Xia yıldız üyeliğini almanızı tavsiye ediyorum. Hatta bununla ilgili Discord sunucumda çekiliş yapıyorum canlar. elli kişiye Xia yıldız üyelik kostümü dağıtıyorum. Videonun açıklama kısmından Discord sunucuma gelerek sizler de buna benzer çekilişlerden, etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Xia severlere yıldız üyelik hayırlı uğurlu olsun. Nathan kahramanını ya da diğer kostümleri biletlerimizle, yeni gelen jetonlarımızla çıkartmaya çalışacağız. İlk olarak kendi hesabımdan başlayacağım. Nathan'ın normal değeri beş yüz dört elmas canlar ama ben yeni gelenden bakalım kaça çıkartacağım. Haydi bismillah diyelim, İnşallah elli çevirmede gelir. Şurası bakın sıfıra yüz altmış.
En mutsuz anlarda doğar yarınlar.
dokuz dokuz başlıyoruz. Tamam. on da abi. Bir on da. Bir on da. Bir on da elli de vermedi. Uf. Hadi la. yetmiş oldu. Bayağı bir jetonum vardı biliyorsunuz. Yüzde ver abi. Ee, tek tek denersen verir misin? Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. yüz on yapacağım orayı. Uf abi çok fazla, çok fazla, çok fazla gitti. yüz yirmi oldu. yüz otuz oldu. yüz kırk oldu. yüz elli oldu. Pardon. <laughs> Gelmedi canlar, bir saniye. elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, yüz altmış.
En mutsuz anlarda doğar umut dolu yarınlar.
Tam yüz altmışa geldi canlar. O B Gaming hesabımdayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız canlar. Hızlı bir şekilde şuraya gelelim. yüz elli sekiz biletimiz var. Hakkımız sıfır. Alabileceğiz mi acaba? on x'i bastım.
En mutsuz anlarda doğar umut dolu yarınlar.
Şu animasyonu atlayalım. Bir on daha basıyorum. Bir on daha, bir on daha, bir on daha, bir on daha, on, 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 on. Abi bu ne lan?
yüz altmışta yüz altmışta veriyor. İnşallah diğer hesaplara daha erken verir canlar. Kardeşim Ferhat Dönegen'in hesabındayız. Ferhat'ta şans olacak mı acaba? Uf, bin otuz dört yeni gelen jetonu. Şurası dört. İnşallah çıkar.
En mutsuz anlarda doğar yarınlar.
Gelmedi. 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 elli olduk. Şunu alınca bir saniye canlar. Şunları toplamadığımız için mi atmıyor yoksa? Her türlü toteme açığız. Tamam. Bir onda. Bir onda. Oğlum. Aha, erken verdi. Ferhat şanslıymış arkadaşlar. Test sunucusundaki hesabımdayım. Bakalım burada şansımız yaver gidecek mi? Hemen çekiliş kısmına geliyoruz. Yeni gelenler. on on başlayalım abi. Sonuna kadar gideceğiz. Aha! Huhu! Erken verdi. Sol tarafta görmüşsünüz ha, dört tane çevirme yapmıştım. yüz altmışa gelmeme yüz elli altı çevirme daha vardı ama erkenden kostümü aldık arkadaşlar. Nice. Hemen şuraya tıklayalım. Aynen kayboldu, aldık. Güzel. Çevirmeye devam edeceğim. Şurayı elli yapmam lazım. Daha vermez herhalde ya. Yok yok. Hatta elli yapmak için onu da kahraman almak için kullanayım. Tamam. Hadi başlayalım. Tamam. onda. Bir onda gelmedi abi. Daha fazla zorlamayacağız. Hemen şurayı toplayalım. Tamam. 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 Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer bilgilerden erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.